Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisi on dokuz bölüm setinden çok güzel bir görüntü gelmiş oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşmaktayız. Muhteşem görüntülerimiz yer almakta. Oldukça güzel e, dizimizin on dokuzuncu bölüm karelerini sizler için paylaşmaktayız. Kerem ve Hande'nin çok romantik görüntüleri yer almakta. Oldukça güzel ve nefesleri kesecek çok güzel, çok muhteşem, çok romantik görüntülerimiz yer almakta. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti her gün yepyeni paylaşımları ile göz okşuyorlar. Ve on dokuzuncu bölüm kamera arkası eğlenceli görüntülerimiz de var. Bunları sizler için gelecek videolarımda paylaşacağım arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Hanker çiftinin birbirinden güzel on dokuzuncu bölüm fotoğraflarını sizler için paylaştım.